Ay. Ay.
Aha.
Sen dur, ben oraya gel. Bak şurada 2 saat ötemdesin. Gelirim Diyarbakır'ı basarım bak.
Ne?
Geleyim mi?
Tamam.
Tamam, geliyor.
Neyse gel. Gel.
Ne? Konuşuyor. Dur.
Sen dur.
Sen
Sen söyle.
Seni yazdım değil bak.
Konuşuyor.
Seni yazdım.
Ne?
Sinirlendirme beni.
Konuşuyor.
Hem suçlu hem güçlü olma. Yeter artık.
Ah. Bana.
Sen.
Niye?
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 Aha.
Hiko saat kaç?
İki saat kaç?
Hoş geldiniz.
Saat kaç?
Oo, saatine bak, çok güzelmiş Hiko babanın. Hiko, saatini bana versene. Sen çok cilvelisin, sen çok cilvelisin. Çiçeği saat kaç?
Ha, saat kaç?
Derviş hoş geldin.
Son
Koç hoş Koç.
9.
Bir daha söyle.
9.
Allah ya.
Anlamıyorum çiçeğim, neden kızıyorsun? Bir daha söyle.
Ha.
Tamam.
Allah ya.
Tamam, özür dilerim. Bir.
Kaçıncı sırada?
Aşkım. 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 Hadi bir cilve yap bakayım.
Evet.
Aşkım. Bak babam görürse ikimizi de vurur ha. Babam ben öyle öpücük attırma.
Dur. Bu mezuniyet töreni kavga olmaz. Aynen. Hadi gel. Hadi gel. Tamam oğlum, sana hediyedir o.